Selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Ee, yavrularımızın anne babası e, şu an tam tepemde duruyorlar. Ee, dediğim gibi onları götürmedim daha diğer kümese. Burada yavruları var. Onlar da merak ediyorlar tabii ne yaptığımı. Maşallah demeyi unutmayın. Yavrularımız bu arada on beş günlük oldular. Bir tanesi beyaz. Ee, diğeri beyaz, zaten süt beyaz babasının kopyası. Diğeri de e, dumanlıya benziyor. Yani sinekli sabunu bekliyorduk ama sinekli sabunu çıkmadı. Annesi sinekli sabunu burada. Güzel bir kuşumuz. Sinekli sabunu. Muhtemelen sinekli sabunimizin e, damarı, yani babası e, ya dumanlıydı ya da koyu renk bir kuştu. E, ben de böyle olmasını istiyordum. Allah gönlüme göre verdi çok şükür. Böyle koyu renk bir yavru almak istiyordum yine. Yani e, füme rengi ve siyah karışımı, e, sırtı açık füme, kanatları koyu füme. O biraz daha tüylü diğer beyaza göre, arasında saat çıkım farkı olduğu için bir tık önde oldu. Ama aynı gün çıktılar çok şükür. Şu an sağlıklı görünüyorlar. Bugün itibariyle tekrar kolluğun değişimini yapacağım. Tekrar bir ufak bir stabil bir temizlik yapacağız. Gel bakalım. Bak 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 nasıl da bak bak görüyor musunuz? Nasıl da kalıp palazlanıyorlar. Eş, eşekler size. Anne babası iyi bakıyor. Maşallah. on beş günlük oldular. Anne babası bakıyor. Hatta sadece annesi bile içeri girdiği zaman aynı anda iki yavrusunu bir de aynı anda besleyebiliyor. Gagasını ikisini. İkisinin gagasını tutabiliyor. Bunlar da yerlerinde duramıyorlar. Birazdan uçum vereceğim. Arkadaşımı bekliyorum. E, hedefimizi aşağıya indireceğiz. Sabah saat yedi buçuk sekiz gibi bir uçum verdim bunlara. Anne babaya. Biraz da aç bıraktım bir iki saat. Biraz uçum vereceğim onlara. Sonra diğer kümesimizdeki, demir kümesimizdeki yavru ve diğer e, kuşlarımızın bantlama işlemini yapacağız. Kanatlarını bantlayacağız. E, hedefe alıştıracağız. Hava zaten yağmurluydu İstanbul'da birkaç gündür bilirsiniz. Bugün hava açık. Bugün programı bugüne yaptık. Bismillah deyip başlayacağız. Yavrularımız da burada beklesinler. Eşek herif. Hemen hemen tüylendi. Koyu renk olanlar çabuk tüyleniyor. Beyazlar biraz daha geç tüyleniyor. Bir de e, açık renk olduğundan dolayı belki gözünüze öyle görünüyordur.
Şimdi e, bir de şu var. Kuşların damar ve soy olarak misal beyazla sabuni bizim gibi eş vurduğunuz kuşlardan e, gördüğümüz gibi bir tane beyaz çıkıyor. E, öbürü farklı damar çıkabiliyor. Onu şuradan da anlayabiliriz. E, dişi kuşun genelde babası, yani damarı neyse e, dişi kuşumuzun da attığı yavru genelde o damar tutuyor. iki veya üç kuşak sonra. Yani bu kuşumuzun da e, anneye çektiği huy aynı zaten. O da onun gibi böyle çok böyle şey. Böyle hemen palazlanıyor. Annesi de biraz böyle ürkektir.